Tamam, kapatmak iyi de yani her tarafı kapatmak gerekiyor. Sadece lokanta, kafe, restoran kapatarak bu iş çözülmez. Ya bence bu sektörün üzerine oynuyorlar. Başka şey yok. Açıklaması yok yani. Market 10'da kapanıyor, tekel 8'de kapanıyor. Biz kapalıyız. Dükkanlar açık, berberler açık, spor salonları açık, toplu taşıma rezalet. Ne bileyim işte şöyle bir şey. Herkes zor durumda. Vergiler olsun, faturalar olsun, kira olsun. Çok zor bir durum yani. Daha önceki yaralar sarılmadan şimdi yine kapandı. Çok zor durumda yani, kimsenin yapabileceği bir şey yok. Hiç kıpırdayamıyor kimse. Kira en azından yarı yarıya düşürülmeli. Vergilerden bu süreç içinde muaf olunmalı. Kimseyi işten çıkartmadık biz. Öncekinden de çıkartmadık, şimdi de çıkartmadık. Bir sürü çıkaran var tabii. Şöyle bir şey, günlük geçinen insanlar var. Çok zor. Devlet hani daha önce 1000 lira, 1500 lira kişi başı veriyordu ama yani evde adamın faturası geliyor 600-700 lira doğalgaz. Elektrik, su 1000 lira zaten faturası yani. Nasıl geçinecek bu insan yani? Ve yükümlü olduğu ailesi var. Birileri var ya da. Çok zor yani. Umarım bir an önce düzelir. Salgında tabii kimsenin ölmesini de istemiyoruz. Eş, dost, akraba yani tüm insanların kimsenin ölmesini istemiyoruz. Ama yani tedbirler iç açıcı değil. O yüzden yani kapanacaksa 3 hafta bence her tarafı kapatmalı. Kapatmıyorsan da hiçbir yere kapatma yani. Kurallara bayağı uyuyorduk. Yani hijyen olsun, temizlik olsun, mesafe olsun. Oturarak virüs bulaşmıyor. Toplu taşımaların hali rezillik. Fabrikalar, sanayi siteleri ne bileyim. Bir sürü her taraf açık. <laughs> Barlar kapalı. Hayat <laughs> yani virüs burada.
Yok, biz günah keçisiyiz yani, her şeyin başında biziz. Her ne olduğu zaman direkt barlar kapatıyorlar, tekeller kapanıyor. Yani bütün esnaf görüyorsun yani herkes kan ağlıyor. Kiramızı veremiyoruz. Elemanlar 5 tane sigorta elemanımız var. Onlar boşta geziyorlar şimdi. Millet dışarıda yine aynı kalabalığı yapıyor. Bugün otobüslere git, AVM'lere git. Aynı kalabalık. Yine bizim mekanımız açıkken herkesin kontrol ediyorsun, ateşini ölçüyorsun. Temizlik dersen yine gelip zaten denetliyorlar. Tarımdan geliyorlar, kaymakamlıktan geliyorlar. Belediyeden gelip denetliyorlar. İnsanlar hep sokakta aynı alkolü kullanıyorlar. Lavabosu yok, tuvaleti yok. Daha aşırı derecede pislik oluyor. Pis, yani şey oluyor. Yine bizi açıkken biz lavabosunu kullanıyor. Gel elini ayağını yıkıyor. Biz masamız yani nizami bir şekilde onlara dikkat ediyoruz, bakıyoruz. Personelimiz yine ona keza temizliğini olsun, maskesini olsun. Onlar hepsi tek tek adam gelip denetliyorlar. Biz de zaten onlara çok dikkat ediyoruz. Ama biz nedense yani Türkiye'de günah keçisiyiz. Hemen herhangi bir şey olduğu zaman Kepengini indir. Taleplerimiz kira veriyoruz. Kiraya ilgilenen yok. Elemanları 4-5 tane elemanımız burada çalışıyorduk. Daha önce pandemiden önce 9 kişiydik. 4'ü indirdik, 5'e indirdik. O insanlar hepsi evli, çoluk çocuk sahibi, kira veriyorlar. Biz de burada kira veriyoruz. Yani devlet en azından bize sahip çıkması lazım yani kiramıza. Bak ceza gelmiş, buyur belediyeden. Buyur. Ceza. 3816 lira ceza gelmiş. Kapının önüne sandalye attığımız için. Bunu bunu nasıl ödeyeceğiz? Şaşırdık kaldık yani. Ya bak yani evde duramıyoruz. Sıkıntıdan yani kredilerimiz var, kiramız var. Elemanlara parasını veriyoruz, maaşlarını veriyoruz. Sigorta yine sigortamız işliyor, onları ödüyoruz. Yine vergimiz yani kapalı olmasına rağmen vergimiz çıkıyor, yine vergiyi yatırıyoruz. Bu nasıl bir şey biz anlamadık yani. Bilmiyoruz ki yani, şaşırmışız yani. Düşünsene yani ben kalkmışım evimden buraya gelmişim, bunu düşünüyorum yani. Ne yapacağımı düşünüyorum yani. Bakın buyurun yani oturuyorum yani kendi dükkanımda kahve içiyorum. Kahve var oturuyor. Buyur. Kime vereceksin ki? Yani neyi vereceksin paket servis yapacağız? Dese ki devlet yani bak para da vermesin, para da istemiyoruz. Kirada da yardım etmesin. Desin ki 14 gün sizi kapatıyorum. Bütün esnafı kapatıyorum. Yani 14 gün boyunca idare edin. Ve ben bunu hiçbir zaman yani ne karşı çıkarız ne de ağzımızı açarız. 14 gün sonra ama yine sizin ruhsatında ne yazıyorsa yani saat 12'den 4'e kadar açıksınız. Devam edin desin. Bu şekil yine herkes yani yine aynı. Aşağı gidin bugün sahil inin. Sahil ana baba günü. AVM'lere gidin ana baba günü. Yani değişen hiçbir şey yok ki. Otobüse gidin. Sabah ben otobüse geliyorum. Ümraniye'den geldim, bindim geldim. Vallahi bineyim mi binmeyeyim mi diye tereddütte kaldım. Düşün yani ya bu. Ve binmedim otobüse. İkinci otobüsü bekledim. Yani aynı yani insanlar evinde zaten işi yoksa insan evde duramaz ki zaten ya. Yani değişen bir şey yok yani. Yani bunu yani bunu yapacaksın. Bir hafta, 3 hafta kapat. De ki komple kapatıyorum de. Yani bu şekil oluyor. Yoksa bana bu şekil bizim canımız çok yanıyor yani burada. Türkiye'de en çok canı yanan insanlar biziz. En çok canı yanan insanlar biziz. Biz kapatıyoruz yani. Ondan sonra da yani oturuyoruz burada kendi kendimize konuşuyoruz artık. Yani yapacak bir şey yok. Bilmiyoruz yani bizim durumumuz iyi değil. Yani esnaf olarak iyi değil durumumuz yani.
16 Mart itibariyle biz dükkanlarımızı kapattık zaten. 3 ay kapalı kaldıktan sonra normalleşme sürecine geçtik. Fakat normalleşme sürecine geçerken ülkenin zaten ekonomik darboğazda olduğu bir dönemdi ve eski işlerimizi ve cirolarımızı yakalayamaz hale geldik. Bu süreçte de bazı işletmeler hala hazırda hala kapalı. Bar işletmeleri, diskotek işletmeleri, ruhsatları olanlar şu anda kapalı. En önemli aslında sıkıntımız kapalı olduğumuz dönemlerde hükümetin bize ekonomik destek vermemesi ve vergilerinden vazgeçmemesi. Damga vergisi, geçici vergi, ondan sonra kurumlar vergisi, muhasebe stopajı, kira stopajı, katı atık çöp vergisi, o kadar çok ki artık saymakta bile bazen unutabiliyoruz. En az 10 kalem vergimizi ödemekteyiz ve biz hala kapalıyız. Örnek veriyorum, kira ortalama bu işlerde 20-25 bin lira ortalama bir kira vardır. 10 aylık bir bar ruhsatı olan işletme 250 bin lira, 300 bin liraya yakın bir gideri vardır. Şu an mesela yapılandırma yapıldı. Birkaç hafta önce çıktı. Bu esnaf şu anda kapalıyken bu yapılandırmayı nasıl ödeyecek? 2 ay sonra 2 ay Üst üste ödemediğiniz takdirde bu yapılandırma bozulacak zaten. Şu anda saat kısıtlaması ile ilgili de sadece alkollü mekanlar paket servisi yapamamakta. Büyük gross marketler veya alışveriş merkezlerindeki şeyler belli başlı bir açılması var ama onlar da çok verim alamamakta. Yani ülkemizde birçok sektör birbirine zincirleme olarak bir şekilde bu sıkıntıdan muzdarip. Hükümetten tek istediğimiz şey ekonomik önlemler paketi adı altında esnafa yönelik bir takım açıklamalar yapması. En azından insanların psikolojik olarak şu süreçte önünü görememekle beraber hükümetin destek paketi açıklayarak psikolojik olarak rahatlatması gerekmektedir. Kimse şu anda ülkede yatırım yapmamakta. Doların hali belli, faizler belli. Bu süreç böyle devam etmeye başlarsa, devam ederse bu sıkıntılar bir şekilde devam edecektir. Problemler hala sürüyor. Şimdi sektörümüzde bilinen bir gerçek var. Yani Türkiye'nin her yerinde sigortasız ve sigortalı çalışanlar var. Sigortasız çalışanlar şu anda devletin hiçbir imkanından faydalanamamaktadır. Ancak sigortalı olup da faydalanmak isteyenler de 1177 lira diye bir komik bir rakam ve kısa çalışma ödeneğinden maaşının brütüne göre bir hak edişi var. Onun da belli bir üst limiti var. Yani günümüz şartlarda zeytinin kilosunun 40 lira 50 lira olduğu, peynirin kilosunun 40 lira 50 lira olduğu bir dönemde bu paralarla nasıl geçinecekler? Küçük esnafız, orta ölçekli esnaflarız. Yani bizi çok muhatap alacak herhangi bir STK, büyük STK'lar yok. Bugün STK'ların durumu ortada. Sonuç itibariyle Bilim Kurulu'ndan çıkacak kararların Cumhurbaşkanlığı nezdinde etkili olduğu çok önemli. Fakat sadece salgın hastalığını önleme konusunda bu tip çalışmalar yapılıyor ama bu işin sosyal boyutu var, ekonomik boyutu var. Sosyologların da bu konuya eğilmesi gerekiyor. Şu anda ben bütün haber kanallarında yapılan tartışma programlarını izlediğimde sadece MHP, CHP, HDP, AK Parti arasındaki siyasi çekişmeleri dinliyoruz. Hiçbir haber kanalında, özellikle ana akım medyada esnafın durumuyla ilgili herhangi bir tek haber çıkmıyor.
Yine günah keçisi biz olduk. Tabii ki bu bir halk sağlığı problemi ise biz elimizden gelen ne varsa yaparız. Ama tabii bunun bizlere karşı ekonomik bir yükümlülüğü de var. Bunlardan da tabii ki devletin bize yardımcı olmasını isteriz. Yani böyle olursa biz tabii ki sorun değil. Kapanmak gerekirse kapanırız. Şimdi neden sadece biz onu gerçekten bilmiyoruz. Muhtemelen kimse bilmiyor. Niyetle okumak istemiyoruz. Taleplerimiz nelerdir? Ben bireysel olarak benim işletme sahibim pandemi sürecinde kiramı işletmeyeceğini söyledi. İyi bir beyefendidir kendisi. Ama taleplerimiz şunlar. Bu süreçte kiraların alınmaması, faturalardan vergilerin muaf tutulması, stopajların muaf olması ve esnafa destek. Taleplerimiz bunlar aslında çok net. Atla deve değil. Yani bu süreçte zaten yapabileceğim hiçbir şey yok. Ben zaten gazeteciydim. Gazeteciliği Yapamadığım için buraya geldim. Şu dönemde gazetecinin hali de belli zaten. Benim şahsen yapabileceğim bir şey yok. Ama buradaki diğer esnaf arkadaşlarım da ne yapacağını bilmiyorum gerçekten. Yarın uzun bir aradan sonra yarınki eylemde bir araya geleceğiz. Tabii ki orada soracağız ne yapacaksın, ne ediyorsun ya da ne yapıyorsun. Yarın soracağız ama benim şahsi herhangi bir işim yok. Yani bir öngörüm yok. Tek temennimiz bir an önce pandeminin bitmesi ve açılmamız. Ama duyduğumuz kadarıyla, anladığımız kadarıyla Mart'ı Nisan'ı 2021 Mart Nisan'ı bulacak gibi. O zamana kadar dayanabilir miyiz bilmiyoruz. Zaten bir önceki pandemi sürecinden 3 aylık karantina sürecinden sonra kapanan bir sürü dükkan olmuştu. Açılamayan bar ruhsatından ötürü bizim ruhsatımız kafe, biz açılmıştık. Ama sadece bar ruhsatı olduğu için açılamayan bir sürü mekan olmuştu. O sürede mekanlarını tamamıyla kapatan esnaf arkadaşlar tanıyorum ben.